Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gitar dersi ikiyi biri dün çekmiştim. ikiye başlayalım isterseniz. Bugün ikinci tel Si'yi öğreneceğiz arkadaşlar. Si nasıl çalınır? Dünden belki aklınıza kalmıştır. Dün Si'yi tabii ben çalmadım size ama aklınızda kalmış olabilir. Si, yani ikinci telin ismi Si. Birinci telin ismi neydi? Mi. Hepinizin aklında varsa tabii. Mi'ydi değil mi? Sol Si nasıl çalınır o zaman? Ee, Mi boş telse birinci tel. Si nedir? Si de bo- ikinci tel boş teldir. Evet. Şimdi ikinci teli öğreniyoruz. Yarın üçüncü tel yok. Bir hafta mola verelim. Siz bunları iyice bir çalışın. Sonra e, tekrardan sizlerle birlikte videolara devam edeceğim. altıncı, yedinci, altıncı, beşinci, dördüncü telleri de birlikte devam edeceğiz. Bu arada abone olmayı ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim. Like atarsanız da. Başlayalım. Şimdi evet arkadaşlar. Ee, geçen videoda da dediğim gibi bu kitaptan ilerliyoruz. Gitarımı şöyle bir kenara koyuyorum. İnşallah düşmez. Düşmez. Evet, şimdi açalım. Baştan. Ee, bakın ikinci tel Si. Evet, ikinci tel Si arkadaşlar. Bakın şimdi burada ikinci tel Si. İkinci teldeyiz arkadaşlar. Si nedir? Si boş tel. Mi, mi dör, dördüncü dörtlükteki e, nota idi hatırlarsanız. Şimdi sol de, ay, Si de e, tam orta sırada kalan, tam orta sırada kalan, karar veremeyen, sağ mı so, aşağı mı üste mi çıksam diye karar veremeyen tam orta çizgide, bakın göstereyim. Şu Si'dir arkadaşlar. Bu Si. Ee, tabii Do var. Herkesin bildiği Do bir nota. Bunu tabii e, gitar, ben şimdi profesyonel gitarcı olmadığım için tabii yani çok iyi çalıyorum da profesyonel gitarcı olmadığım için sizlere bunu tam anlatabilir miyim bilmiyorum. Yani siz de böyle gitar öğrenme hevesindeyseniz istediğiniz en yakınınızdaki bir gitar yerine gidebilirsiniz. Eğer Nilüfer'de, Bursa'da oturuyorsanız, e, Bursa'da oturuyorsanız eğer benim gittiğim kurs, benim gittiğim belediyeden kurs alıyorum ben de arkadaşlar. Belediyenin kursuna gidebilirsiniz. Evet. İkinci tel Si dedik. Do Do e, üç, üçüncü dörtlükte üçüncü dörtlükte kalan Karar vermiş. Ben üçüncü dörtlükteyim demiş. Üçüncü dörtlükte kalan notadır. Bu. Bu do'dur arkadaşlar. Bunu gördüğünüzde anladık. Do baba gelmiş. Tamam. Ee, do diyez yanında diyez işareti olan. Diyez işareti neydi bakalım? Evet, hepiniz hatırlıyorsunuzdur. Evet, diyez işareti. Evet, buydu. Tabii ben kamerayı gösterdiğim için burada gözüküyor. Ama aslında bu tarafta. Yani sağında oluyor. Ay, solunda oluyor yani. Şu anda sağınız, sağda gibi gözüküyor size göre ama solda normalde bu. Ee, R de e, dördüncü dörtlükteki dördüncü dörtlük ve üçüncü dörtlüğün ara, arasında arasında. Yani şu R. Bu. Bakın. Dördüncü dörtlük ve üçüncü dörtlüğün arasında kalmış. Evet, çalmakla başlayalım ben size. Kulağınız alışsın diye baştan notaları söyleyerek çalacağım. Şimdi bakalım bakalım. Si, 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 do, do, si. Evet. Si, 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 do, do. Re, re, do, do, si, re, re. Si, si, do, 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 do. Re, re, do, do, si. Evet. Bu üçüncü alıştırmamızdı. Hatırlarsanız dün bir ve ikiyi yapmıştık. Birinci tel oluyordu bu da. Bugün iki ve üçü çekeceğim. Kısmet olursa tabii. Zamanım yeterli olursa iki ve üçü çekeceğim. Bugün. Aynı videoda. Evet. Dördüncü alıştırmamıza geçiyoruz. Si, do, si, do, re. Si, do, si, do, re. Si, do, si, do, re, do, si, do, si, do, re. Bu da dördüncü. Siz tabi e, bunları çok çalışacaksınız. Çalışmadan gitar öğrenilmez biliyorsunuz. Gitar da zor bir enstrümandır. Tabi hevesli olursanız öncelikle hevesli olmak lazım gitarı çalabilmek için. Heves en önemli şey. İnanmak da en önemli şey. Bakın, inanmadan gitar çalamazsınız. Mesela ben e, kendime inanmasaydım, ben kendime çok inanırım gitar konusunda. Yetenekli olduğumu düşündüm. Ve şu anda çok da yetenek sergiliyorum yani. Yani yetenekliyim şu anda, ne diyeyim. Aynen öyle. Siz de mesela öyle diyelim, bir arkadaş futbolda inanmıyordu, kendine inanmıyordu. Sonra birden inanmaya başladı. Benim kurstan bahsediyorum. İsmini vermek istemiyorum. İnanmaya başladı.
Vallahi çok iyi oynuyor şu anda. Ama şu koronadan dolayı göre, görüşemiyoruz da. Evet. Bu videolarla hatırlatayım onu. Şimdi ikinci tel C'yi öğrendik. R neydi? C, evet. C'den başlayalım. C üçüncü dörtlük, üçüncü dörtlükte kalan üçüncü dörtlük ve e, bir dakika bir bakayım. Tam orta kısımda kalan, aşağı mı gitsem yukarı mı gitsem diye karar veremeyen kişi kimdi? C, C abi değil mi? C abi. Do neydi? Üçüncü dörtlükte kalan, ben üçüncü dörtlükte kalacağım diyen Do babamızdı. Evet. Do diyez de e, Do diyez neydi? Diyez işareti olan. Do'nun aynı aynısı, sadece yanında diyez işareti olan. Do diyez babamız. O da üvey babamız. R, R, R teyzemiz olsun bu da. R teyzemiz. Evet, R teyzemiz nerede? Ee, üçüncü, dördüncü dörtlük ve üçüncü dörtlük arasında kalmış. Karar verememiş daha. R teyze yani e, Doğu, Doğu babaya mı gelsem diyor, yoksa e, mi anneye mi ilerlesem diye karar veremiyor. Bu. Evet. Üçüncü tele geçebiliriz galiba. Bu üçüncü tele geçebiliriz galiba bugün. Evet, geçebiliriz. Üçüncü telde iki tane notamız var. Sol ve la. Sol diyez var. Sol diyez göstereceğim şimdi size. Gitarımı şöyle kenara koyayım ve göstereyim size. Evet. Üçüncü tel sol. Üçüncü telimiz sol tabii ki de. Sol neydi?